Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Psikolojik sorunlarımıza, kalbi hastalıklarımıza, ruhsal bozukluklarımıza, yani enfüsi, içsel alemimizdeki sıkıntılara çare nedir? Kur'an'dan hangi ayeti okuyalım? İnşallah Ra'd suresinin 28. ayetini okuyalım. Psikolojik sorunlarımızdan kurtulalım. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ. Elâ بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Onlar, yani o kimseler ki iman etmişler, kalpleri Allah'ın zikriyle huzura kavuşur, yatışıp sükunete erer. İyi bilin ki kalpler ancak Allah'ın zikri ile mutmain olur. İnşallah bu ayeti okuyalım. Cevşen okuyoruz. Cevşen 1001 isim demek, Esma-i Hüsna demek, zırh demek. Bu zırhı giyiyoruz, kuşanıyoruz. Onunla donanıyoruz, kendimizi teçhiz ediyoruz. Allah'ın isimleriyle her türlü belalardan, musibetlerden, hastalıklardan, korumadan muhafaza ediliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya faricel hem, ey kederi, üzüntüyü kaldıran, açan. Ya kaşifel gam, ey gammı, üzüntüyü gideren. Ya gafirel zemb, ey günahı bağışlayan, affeden. Ya gabilet tevb, ey tövbeyi kabul eden. Ya halikal halk, ey mahlukatı yaratan. Ya sadıkal vaad, ey vaadinde, sözünde sadık olan. Ya razıkat tıfıl, ey yavrulara rızık veren. Ya mufiyel ahd, ey sözünü yerine getiren. Ya alime sır, ey gizliyi bilen. Ya falikal hab, ey taneyi, tohumu, çekirdeği yaran, yarıp sümbüllendiren. Subhaneke ya la ilahe illa entel eman el eman hallisna minen nar. Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman, emniyet, güvence talep ediyoruz senden. Koru bizi cehennemden. Amin diyoruz. İman hakikati noktasından da bize bir bakış açısı öğretecek inşallah. Rahmetiyle kurbüne bakarken hamdet. Yani Allah'ın sana acıması, sana merhamet etmesi, sana rahmetiyle Nimetler vermesi, su vermesi, içecekler vermesi, meyveler, sebzeler, yiyecekler, taamlar vermesi var ya, işte bunlar Allah'ın yakınlığını bize gösteriyor. O zaman onun yakınlığına bakarken hamd et. Yani elhamdülillah de. Yani in'am fiiliyle, nimet verme fiiliyle mün'imi hakikiyi gör, bul ve ona şükret. Ondan bait olduğuna bakarken tesbih et. Allah yüceler yücesi. Dolayısıyla bizlerden çok uzak. Yani ondan bait olduğuna, uzak olduğuna bakarken Subhanallah de. Her türlü noksan sıfatlardan onu tenzih et. Kemal sıfatlarla vasıfla. Subhanallah de. Cenab-ı Hak sonsuz derece bizden uzaktır. O manada onu tesbih edeceğiz. Subhanallah diyeceğiz. Ama bize nimetler veriyor. Rezzak ismiyle bizleri rızıklandırıyor. O zaman da elhamdülillah diyerek yakınlığını göreceğiz inşallah. Rabbim bizleri es-sebebü kelfail yapsın. Başkalarının imanına, İslam'ına, hidayetine vesile eylesin. Şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin. Allah'a emanet olun.